Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gelişim Yer Bilimlerinden Burak Toklu. Şu anda Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde yeni kurulacak olan organize sanayide bir fabrikaya çalışıyoruz. Çalıştığımız fabrika İskur Holding'e bağlı İskur Cam. Şu an bulunduğumuz alana bir fabrika tesisi kurulacak. Aşağı yukarı üç yüz on beş dekar bir arazinin içerisindeyiz. Oldukça da büyük bir arazi. Bu arazide fabrika kurulmadan önce su var mı yok mu şeklinde etüt yapıyoruz. Bildiğiniz üzere Türkiye'nin her yerinde çalışıyoruz. Yaz, kış, ilkbahar veya sonbahar demeden Türkiye'nin her yerine hizmet vermeye çalışıyoruz. Şimdi şöyle izah edeyim. Bazen e, yorumlardan soran arkadaşlar oluyor. Konusu açılmışken değineyim. Bizim bu yaptığımız işlemi yazın en kurak havada da veya kışın e, en soğuk havada da yapsanız herhangi bir sonuçta değişiklik olmuyor. Yani her mevsim yaptırabilirsiniz. Sadece biz arazide bu şekilde yürüyüp kablo açabilmemiz için çamur olmaması gerekiyor. Yani arazide kar olabilir, donmuş olabilir ama herhangi bir şekilde yağmurdan dolayı çamur olmaması gerekiyor. Çamur olmadığı sürece biz her türlü arazi şartlarında çalışabiliyoruz. Bildiğiniz üzere de dört çarpı dört pick-up aracımız var. Dağ, bayır, ova demeden tüm arazilere girip çıkabiliriz ve her türlü arazi şartlarında çalışabiliriz. Uzman, profesyonel bir ekiple çalışıyoruz. Tecrübeli bir ekiple çalışıyoruz. Senelerdir de biz bu işi yapıyoruz. Daha önceki videolarımda bahsettim nasıl etüt yaptığımı, ne tür bir çalışmayla yaptığımı. Şu anda da e, şu gördüğünüz yol duble bir şekilde olan e, Sivrihisar'dan Eskişehir'e giden ayrıyeten Eskişehir-Ankara yolu üzerinde şu anda çalışıyoruz. Organize sanayi buraya kurulacak. Burada tespit çalışmalarımızı yaptıktan sonra bilgisayara e, gerekli verileri aktarıp bir değerlendirme yapacağız. Bu değerlendirmeyi yaptıktan sonra bu sahada su var mı yok mu, kaç metreye sondaj yapacaklarını, hangi noktaya deleceklerini ve bu sahada, yani üç yüz on beş dönüm sahada nereye sondaj yaparlarsa en verimli, en bol suyu alacaklar. Bunların hepsini görüntüleme yapacağız. Daha detaylı bilgiler için e, benimle iletişim kurabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk üç dokuz yüz altmış üç on üç doksan üç numaralı telefondan bize ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.